Günaydın. Sanki dünkü videoya göre hiçbir şey değişmedi gibi ama sabah 5 kahvemi yapıp geldim. Gerçekten bugün böyle kahve diyerek uyandım. Ya anlatmıyorum, şaka yapmıyorum gerçekten. Kahve diyerek kalktım yani. Günaydın. Edebiyat ve tarih çalışacağım. İlk başta paragraf çözeceğim. Şimdi hemen paragraf ile başlıyorum. Tematik metinlerdeydim zaten. Ve telefonumu kronometre olarak kullanmaya devam etmeye karar verdim. Çünkü buradan başlattığımız zaman şu lava basıp şey yapabiliyoruz ya. O iyi ve güzel oluyor.
Am I? I might kill my ex. Not the best idea. His new girlfriend's next. How I get here? I might kill my ex. I still love him though. Rather be in jail than alone. I get the sense that it's a lost cause. I get the sense that you might really love her. The test can be weddings, the text is evidence, the charteration with you, no murders, no crimes of patient, but damn, you was out of reach. You was at the farmer's market with your perfect peach. Now I'm in the basement, pinning on my way.
Şimdi paragrafımı çözdüm ve gerçekten sabah çözülen paragrafın tadı başka bir yerde yok ya. Gerçekten yok bu arada. Şimdi edebiyat çalışacağım. Artık şu eser kısmını bitirmek istiyorum. Hemen tabletten kendi özetlerimi de açacağım. Yani hocamızın işlediği özetleri de açacağım. Oradan bakacağım. Sonra da eser özetlerini çıkartacağım. Şu defteri okul alışverişi videomu hatırlıyorsanız orada almıştım. Bu defteri eser özetlerini çıkartmaya karar verdim. Çünkü bayağı böyle güzel bir defter yani. Bunu eser özetlerimi çıkartmaya karar verdim. Ama ilk başta şuna normal özetlerimi çıkartacağım. Tamam, o zaman hemen edebiyat çalışmakla devam ediyorum.
Mine. And I see forever in your eyes. I feel okay when I see you smile, smile. Wishing on dandelions all of the time, praying to God that one day you'll be mine. Wishing on dandelions all of the time, all of the time. I think that you are the one for me, 'cause it gets so hard to breathe when you're looking at me. I've never felt so alive and free.
When you're looking at me, I've never felt so happy.
Selamlar. Şu anda saat 6:55 ve ben evden çıkacağım şimdi az sonra. O yüzden hazırlanmam gerekiyor okul için. Bayağı verimli çalıştım gerçekten bu arada. 1 saat 40 dakika oldu ve gerçekten ara tatilin başından beri ertelediğim şu özet çıkarma işlemini halletmiş oldum. Bugün okulda da devam edeceğim. Zaten şimdi okula gidince kütüphaneye gideceğiz Ayça'yla. Konuştuk, dün anlaştık. Tarihte gerçekten o kadar güzel özet çıkardım ki. Şu özetlere bakar mısınız Allah aşkına? Şu özetlere bakın. Ve artık Osmanlı Devleti başlığını açmış oldum. Kuruluş döneminde, yani Osmanlı Devleti ile alakalı küçük iki tanecik not yazdım, bıraktım. Onları daha sonrasında devam edeceğim. Bayağı güzel oldu ama yani güzel çalıştım. 15 dakika paragraf, 25 dakika edebiyat, 1 saatte tarih. Yani bayağı tarih yoğunluklu oldu. Yarın kalkarsam eğer ki akşam saat 7.30-8 gibi tekrardan görüşüyor oluruz. Selam. Şu anda saatlerimiz 8:22. Tekrardan geri geldim. Bugün sabah video çekmiştim ama nasıl çektim, ne yaptım hiçbir şey hatırlamıyorum. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Ama şu ana kadar 3 saat 38 dakika çalışmışım. Bayağı iyi. Sabah kalkmanın tabii ki çok büyük bir etkisi oldu. Şu şekilde Pomodorolarımı da göstereyim. Okulda da bayağı çalıştım ben. Şimdi ise yarın edebiyat sınavımız var. O yüzden edebiyat sınavımıza da çalışacağım biraz. Ve okulda neler yaptığımızı anlatayım. Ama şöyle bir şey var. Edebiyat için bir tane defterim vardı. O defteri unutmuşum okulda. Biliyorsunuzdur o defteri illaki. O defteri okulda unutmuşum. Ajandamı da okulda unutmuşum. Her şeyi sıranın altında unutmuşum. Sıranın altında çünkü her şeyi ben aldığımı düşünmüştüm ama almamışım yani. Şimdi neler yapacağıma bakalım. İlk başta neler yaptığımı söyleyeyim. İşte sabah paragraf çalıştım. Yani paragraf çözdüm. Tarih edebiyat özetlerimi bitirdim. Daha sonrasında geometri çözdüm. Geometri çözdüm. Tarih edebiyat özetlerimi bitirdim. Tarih testlerimi çözdüm. 147 soru falan vardı. Sonra Paraf Yayınları'nın bu IQ matematik biliyorsunuz ki TYT matematikte 3, 4, 5'i bitirdim. Yani ortalama bazı eksikler olsa da onu bitirdim. Şimdi ise Paraf'a devam ediyorum. Yani ikinci TYT matematik kaynağım Paraf Yayınları. Burada da hatta bugün de birinci dereceden denklemleri işledik dershanede. Buradan da bir test çözdüm. Yani hocamız da dershanede bir test çözdüm. Şimdi ise bugün okulda ne yaptım biliyor musunuz? Birinci dereceden bir bilmem denklemler çözdüm okulda da. Ve burada toplamda 38, 50 tane soru çözmüşüm. Bir de hocamızın verdiği test vardı. Onunla birlikte de 62 ediyor. Bayağı beğeniyorum bu kaynağı. Yani zaten biliyorsunuz yani o zaman da söylemiştim 3, 4, 5 bitirdikten sonra bunu çözeceğimi. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri buradan bitirmiş oldum. Sayı basamaklarından da bir test çözmüşüm sadece sayı basamaklarından. Yarın da sayı basamaklarını bitiririm diye düşünüyorum. Umarım inşallah bakalım. Şimdi ise dediğim gibi edebiyat çalışacağım bir tür. Çünkü edebiyat sınavımız var. Edebiyat için de parafım bu. AYT soru kütüphanesinden çözeceğim. Aynı şeyi bu arada ama sadece AYT olduğu için bir tık daha beni mutlu ediyor.
Gerçekten daha mutlu ediyor. Çünkü AYT edebiyat çözmek bence çok zevkli. Yani konuyu bildiğiniz zaman. Benim şu an yanımda özetlerim yok. Yani bazı farklı böyle küçük küçük özetlerim var. Ama buradan edebi akımlar çözebilirim. Metin sınıflandırması çözebilirim ve hikayeyle alakalı kısımları çözebilirim diye düşündüm. 3 saat 38 dakika bence gayet iyi ama bugün de erken yatacağız. Aslında bu akşam Türkiye'nin maçı var 22.45'te. Onu izlemek gerçekten çok istiyorum. Çünkü geçen gün Türkiye-Almanya maçı çok zevkliydi. İzlemesi gerçekten son zamanlarda en zevk aldığım maçlardan biri olabilir. Ama şimdi ilk başta edebiyatla başlayayım. Dediğim gibi paragraftan çözeceğim. TYT matematikte de paragrafla ilerliyorum. Bir de bunun AYT matematiğini de aldım. O da bayağı iyi. Onu da yarın çözebiliriz ya da cuma günü çözebiliriz. Çünkü cuma günü, çarşamba günü AYT matematik çalışacağım. Cuma günü de onun tekrarı için çalışabilirim diye düşünüyorum. Şimdi buradan test çözmekle başlayayım. Biraz da notlarıma bakayım. Küçük küçük bazı başka notlar çıkartayım. Dün o kadar not çıkartmıştım. Bu sabah da çıkarttım. Biraz boşuna gitmiş gibi oldu. Çünkü onları unuttum okulda yani. Şimdi buradan biraz test çözüyorum. Sonrasında da TYT matematik hareket problemi çalışmakla devam edeceğim diye düşünüyorum. Bir de kahve aldım yanıma. Çünkü bu saatte başka bir türlü çalışamam. Günün 3. kahvesi. Türk kahvesi.
Something. They just keep doing nothing. Too intoxicated to be scared. Better off without them. They're nothing but unstable. Bring ashtrays to the table. And that's about the only thing they share. I'm in the second-hand smoke, still just drinking canned Coke. I don't need a Xanny to feel better. Undesignated drives home, only one who's not stoned. Don't give me a Xanny now or ever. Waking up at sundown, they're late to every party. No, nobody's ever sorry. And too inebriated now to dance. Morning as it come down. They're pretty as a hurting. They're awfully bad at learning. Oh, make the same mistakes, blame circumstance. I'm in the second hand smoke, still just drinking canned Coke. I don't need a Xanny to feel better. Undesignated drives Home, only one who's not stoned.
Selam tekrardan. Şimdi edebiyat çalışmayı bitirdim. Toplamda 51 dakika çalışmışım ve şu ana kadar da 4,5 saat çalışmış olduk. Bayağı güzel gidiyoruz bence. Yarınki edebiyat yazarımız seçme edebiyat. Ne soracağını hocamızın hiç bilmiyorum. Çünkü işlediğimiz her şey ve kolay olacağını söyledi ama bu konular aslında normalde kolay konular değil yani. Belli zorlukları var ve hani akımlar da var. 1923-1940 hikayesi de var. Dede Korkut da var. Ahmet Mithat Efendi de var. Halit Ziya da var. Hepsi var. Yarın sabah kalktığım zaman şu listeyi bir ezberleyeceğim. Şu an ezberleyemem çünkü kafam almaz yani. <laughs> Ama gayet iyiymişim. Testi çözdüm. Akımlarla alakalı bir sıkıntım olabilir mi diye test çözdüm. Yokmuş yani gayet. Bir dakika dönse keşke. Gayet iyi, güzel çözdüm yani. Buradan toplamda 8, 22, 22, 30. 30 soru çözmüşüm. Ve benim silgim de kayıp ya. Bu ne biçim bir şey ya? Ben anlamıyorum. Hayatımda ilk defa yedek silgi almam işe yaradı. Yaşasın. <laughs> Yeni silgi, yeni bir hayat, yeni bir sayfa. <laughs> Bunu ABC'den beraber almıştık ama şey çıkmasın. Bir dakika, ben çıkmasın hiç istemem. Sonra dedim ki benim ajandam yanımda olmayabilir ama ve lakin koçluk programım var. Baktım bugün hareket ve şu ana kadar yapmadıklarımızdan bazı günlerin programını böyle işim olacağı için ya da yapamayacağımı bildiğim için diğer güne aktarıyorum. O yüzden hareket ve kimya varmış bugün. Yani eğer ki hareket çalıştıktan sonra kendimi çok yorgun hissedersem edebiyatla kimyanın yerini değiştireceğim. Çünkü bugün edebiyat çalıştım. Hareket problemi çalışmakla başlayacağım şimdi. Eyüp Bey'den izliyorum zaten biliyorsunuzdur. Şuradan hareket problemlerini, hız problemleri pardon. Hareket, hız artık neyse. Bayağı şey var bu arada burada da ama anlamaya çalışacağım ve umarım ki anlarım. Şu anda çok yoruldum. Ve Türk kahvesi de düşündüğüm kadar bana iyi gelmedi. Yaralarımı sarmadı. O yüzden de büyük ihtimalle Nescafe'de yapacağım. Ama şimdi... Ay ne oldu? Hız problemleri ile devam ediyorum. Bence bugün bayağı verimli geçiyor bu arada. Artık her hafta haftalık vlog mu çeksem, ne yapsam? Sizinle beraber olduğum için galiba çok verimli geçiyor şu anda. Ortamımı da kurdum. Başlıyorum.
Would you like to be? I'm trying to tell you something, something that I already said. You like a pretty boy with a pretty voice who's trying to tell you something, something that you already have. But if you're too drunk to drive and the music is right, she might let you stay, but just for the night. And if she grabs for your hand,
Herkese selamlar. Şu anda saatlerimiz 10'u 4 geçiyor ve uyumaya yatacağım. Yatmak için, uyumak için yatacağım artık. Evet, bugün toplamda 5 saat 4 dakika çalışmışım. Bence gayet verimli ve güzel geçen bir gündü. Son etütte 34 dakika sürdü. Video 24 dakikaydı, düşünün. O kadar beynim yoruldu ki hareket probleminden dolayı. 1,5 hızla izlememe rağmen 24 dakikalık videoyu 34 dakikada bitirdim. Yani hareket problemi o kadar kötü bir konu. Yarın sabah tekrardan umarım ki 5'te görüşebiliriz. Ben görüşmek isterim. Umarım ki siz de kanala yarın saat 5'te de geliyor olursunuz. Yarın sabah 5'te kalkıp edebiyat ve kimya çalışmayı düşünüyorum. Çünkü bugün kimya çalışmadım. Gerçekten çok kafam yoruldu bu arada yani. Ve hani gerçekten belli bir süre düşününce kafamın yorulması normal. 8 saat ders artı 3 saat 11 saat ders. Çok fena. 11 saat ders artı 5 saat kendim çalıştım. 16 saat, 8 saatte uyku deseniz wow yani. Çok çok fazla. Ama YKS öğrencisi olarak basıyoruz biliyorsunuz ki her gün çalışıyoruz artık güzel bir şekilde. Bu şekildeydi. Salı gününe de konuk olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de çok çok teşekkür ederim. Umarım ki yarın saat 5'te tekrardan görüşürüz. Sizi ben kanalda bekliyor olacağım. Umarım ki siz de gelirsiniz ve yorumlarınızı görürüm orada. Çünkü yorumlarınızı okumayı çok seviyorum. Ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok değil, az sonra sizinle <laughs> tekrardan buluşacağım. Yatacağım şurada, kalkacağım. Tekrardan sizinle karşınıza çıkacağım yani. Ve bu şekilde videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalıma videolarımı arkadaşlar sizle paylaşırsanız çok çok sevinirim, çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka tekrardan görüşebiliriz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.